Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyun oynayacağız yine. Bak siz bakmıyorken kapı aldık, kapıyı değiştirdik, kapı aldık. Ee, bir tane ayna koyduk. Ee, bir de bir tane dolap aldık gördüğünüz gibi bembeyaz ve çok güzel kar gibi arkadaşlar. Ve burada da bir tane televizyonumuz var. Biz siz yokken şöyle dedik. En iyisi ben bunu satayım buraya koyayım demiştim ve o bence yakıştı. Şey gibi bir de arkadaşlar, neydi onun adı? Bilgisayar gibi. Ve buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Ve de ve de ve de ve de <laughs> nereye gidelim? Bence bir şey mi alsak? Ne alsak? Arkadaşlar ne alalım? Söyleyeyim. Hadi siz karar verin, ne alalım? Ya karar vermeyin ya da. Ben almayı seviyorum çünkü istediğimi almayı seviyorum. <laughs> Ve şimdi geçiyoruz, geçiyoruz. Bir tane şey mi alsam? E, masa mı alsam ya? Ya da koltuk mu alsam? Bence koltuk alayım. Aa çok güzelmiş şu gri olan. Hmm, göremiyorsunuz siz benim dediğimi. Parmağımı göremiyorsunuz çünkü. E, şimdi gördünüz değil mi arkadaşlar? Gördünüz, evet. <laughs> Bunu alıyoruz arkadaşlar. Nereye koyalım, koyalım, koyalım diyorum. Çok büyük oldu. Bence daha mı minik alsaydık? Arkadaşlar şimdi minicik minicik bir sorunumuz var. <laughs> Nereye koyacağız koltuğu? Ama onu gitti, bitti, gitti galiba, gitti, gitti. Ay gitti galiba yani. Nasıl yani? Kafam karıştı arkadaşlar. Ne değildir? Şimdi bunları görüyorsunuz. Dizdiyor, dizdiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi bunu ve bir tane, üç tane koyduk ve son olarak dört olacak bunu da koyunca ve koyalım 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 ve koyduk. Üç tane. Şaka şaka. Dört tane oldu. <laughs> Oy çok güzelmiş şu. İyiydi, pofuduk pofuduk koltuklar. Şimdi bakalım ve bir, iki, üç tıp sessiz olma vakti. Tıp. <laughs> Güzelmiş. Böyle mi alsak bunu ne falan mı? Almayalım ya da sessiz alalım. Ya kafam karıştı arkadaşlar. Sessiz oldum. Bir, iki, üç tıp. Oo çok güzelmiş bu bembeyaz bembeyaz. Çok da tatlı. Minicik minicik. Koyalım koyalım koyalım. <laughs> Şimdi bunun yerini değiştirelim. Ee, şey daha büyük bir koltuk da alabiliriz ama o buraya sığmıyor arkadaşlar. O yüzden de minik almak zorundayız. Bir de iyi <laughs> Çok şanslıyız çünkü biz tek bir kişiyiz. <laughs> Ve bir tane koltuk aldık. Bir kişi, bir kişilik koltuk. Çok iyi arkadaşlar. Çok şanslıyız. Yüz yüz. <laughs> Şimdi buraya mı koyalım? Bence arkadaşlar burada daha iyi görünüyor. Burada yani. Şimdi televizyon mu alalım ya? Evet alalım. Bence televizyon yakışabilir. Ya yani bir tane masa, onun üstüne e, televizyon. Zaten bütün e, e, salonlarda televizyon olur. Evet arkadaşlar, değil mi? Şimdi vakit geldi. bir, iki, üç, tıp. Oo, bu çok güzelmiş bence. Alalım bunu. Bembeyaz hem de. Hmm. Bu evi yaptıktan sonra e, işim bitecek yani arkadaşlar. Çeyizciye gidelim mi yoksa gitmeyelim mi? Bence gidelim. Çünkü para kazanmalıyız. Paralar, paralar, şıkırt şıkırt. <laughs> Şimdi buradan buralara geçiyoruz arkadaşlar. Ve banyo, salon, her şey, her şey, her şey. <laughs> Bir tane televizyon alalım mı arkadaşlar? Alalım bence. Şş, bence çok tatlı şu. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama şimdi gördünüz. Hep de bunu diyorum yani arkadaşlar. Ve onu da koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bunun da yerini değiştirelim arkadaşlar. <laughs> Nereye koysak bunu? Yoksa aynı yere mi koysak? Bence e, bir yer yok ama buraya bence yakıştı mı? Yakışmadı, yakışmadı. E, nereye koysam ya arkadaşlar diyorum. Buraya mı koysam? Evet koyayım. Gitti, bitti, gitti. <laughs> Benim kelimem bu artık. Gitti, bitti, gitti, bitti. <laughs> Şimdi susma vakti. Bir, iki, üç, tıp. <laughs> Sessiz duramıyorum arkadaşlar. Sesli olmak istiyorum. Lü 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 lü. <laughs> Bu renk çok güzelmiş arkadaşlar. Siyah siyah. Bir de beyaz. Aa, kim kara kartalı tutuyor? Ben, ben. <laughs> Arkadaşlar ve bunu yapıyoruz. Ve bunu bitirince kelimemi biliyorsunuz. Gitti bitti. <laughs> Ve şimdi bir tane daha yapıyoruz. Oraları da yapıyoruz arkadaşlar. İşim gitmek istiyor. Ne yazıyor da anlayamadım. Ama boş verdim. Gitti bitti. <laughs> Ve mavi renk güzel. Mavi rengi seviyorum. Bilmiyorum.
Değil mi? Bilmiyordunuz değil mi? Bilmiyordunuz galiba. Bilmiyordunuz değil mi? Bak bilmiyordunuz. <laughs> E şimdi de bir tane şey, ne onun adı? E, kıyafet koyma. Kirli çamaşır koyma yerini yerine değiştireyim dedim. Yerine yerine değiştireyim dedim. İki kez dedim. Kafam karıştı çünkü arkadaşlar çok heyecanlı olduğum için kafam karışıyor hep. Arkadaşlar bu ikinci videom bir de ben daha yeni başladım. <laughs> Ee, hangisini seçeyim, hangisini seçeyim diye düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ya da buradan almasak, ee, ne alsak, ne alsak, ne alsak. Oo, güzel bir şey gördüm. Bence bu çok güzel. Bembeyaz hem de alalım gitsin, git, gitti bitti. <laughs> Bembeyaz hem de çok tatlı. Hmm, evimizi temizledikten sonra işe gitmeyi unutmayalım. Para kazanmalıyız. Para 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 para. <laughs> Sesi iğrenç arkadaşlar. Böyle e, bir tane cama tırnaklarımızı çok cadı bir tırnağı, cadı tırnağını geçirmiş gibi yani. Arkadaşlar gıcık oldum sesine. Ya kulaklarımı kapayım en iyisi. Kapadım arkadaşlar. Çünkü koyucu çünkü sesi. Az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Orayı da yaptım. Ee, hadi yapayım. Ee, yapamadım. Heh, yaptım. Bitti. Gitti bitti. Her dediğim şeyi, her dediğim şeyi biliyorsunuz siz de arkadaşlar. <laughs> Gitti bitti biliyorsunuz. <laughs> Ve bir tane, bir tane bunu muydu? Unuttum. Alıyoruz bunu. Adını unuttum. Unuttuğum şeyi alıyoruz. Evet. Unuttuğum şey. Ben ne? Ben böyle diyorum. <laughs> Ve onu da koyalım arkadaşlar. Ve aa, hatırladım. Petek galiba. Petek miydi? Galiba. Evet. Ve şimdi de, şimdi de, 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 de. <laughs> Hmm, bir şey satmak istiyorum. Ne satıyorum acaba? Gördünüz, gördünüz. Kutu satıyorum. Kutular, yedek kutular. Bu kadar kalsam mı? Bence de kalsın bu kadar. Yeter bize yani. Biz bir kişiyiz. İki tane yeter bize. Bir iki aynı gibi yani arkadaşlar. Böyle diyorum. Ve şimdi sessiz olma vakti. Bir, iki, üç, tıp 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 tıp. <laughs> Açık koyduk arkadaşlar. Ben niyeyse sessiz kalamıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım, heyecanlıyım, heyecanlıyım. Ve şimdi de ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Gidelim, gidelim, gidelim. <laughs> Ve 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 bir şeyler alalım. <laughs> Gidelim ve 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 bir şeyler alalım. Komik, komik, komik. Şimdi arkadaşlar neler alsak, neler alsak diye düşünüyorum. Ee, bu güzelmiş. Alsak mı, almasak mı? Bence almayalım. Gitsin gitsin. <laughs> Bunu mu alsak? Bu bence diğerlerinden daha güzelmiş ama bunu istemedim. Başka bir şey. Daha güzel bir şey istiyorum. Aa, bence bu güzelmiş. Bunu alalım. Arkadaşlar aldım gördüğünüz gibi ve boyuyorum şimdi. Şurayı da yapalım, burayı da yapalım, burayı da yapalım, şurayı da yapalım, burayı da yapalım, burayı da yapalım, şurayı da yapalım, burayı, burayı, şurayı da. <laughs> Az kaldı arkadaşlar. Halıyı da boyayabilir mi? Bir boyayabilir mi diye bakalım. Boyamıyor arkadaşlar, boyamıyor. Halıyı boyasam ne güzel olur. Keli keli. Ben boya, ben boyamayı seviyorum etrafı. Ee, ya da e, keli şeyleri almayı arkadaşlar. Bilmiyordunuz değil mi? Bilmiyordunuz değil mi? Bilmiyorsunuz. Tamam, bilmiyorsunuz. Biliyorsanız da demeyin. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam. <laughs> Bunu mutfağa koyalım arkadaşlar. Bence çok güzel olur mutfağa. Ya da çok mu büyük oldu? Burada mı daha iyi? Oraya mı koysam, buraya mı koysam? Bilmem, bence buraya koyalım. Gitti bitti. <laughs> Ve şimdi bir şeyler alacağız yine. Bekliyorum ne alacağımızı. Bakıyorum bakıyorum neler alacağımı. Bakıyorum. Aa, bu güzelmiş bence. Hangi renkleri varmış? Ee, bence beyazı güzelmiş. Beyazı. Evet, bunu alalım gitsin arkadaşlar. Bence çok yakıştı eve arkadaşlar. Biz üç ev almak istiyoruz aslında. Bir tane e, şey gördük. E, neydi onun adı? İki mi üç mü katlı mı? Bir katlı, iki üç katlı bir ev gördük. Ve şimdi boya yerine geldik arkadaşlar. Ondan sonra konuşuruz arkadaşlar. E, başka bir videoda. Bunun sonunda da sonunda da gösterebilirim evi gidelim. Şimdi boyaları da bakıyorum. Başka bir videoda yapabilirim ama arkadaşlar gösterebilirim yani evi. Bence bu güzel mi? Ben güzel güzel ben severim. Şimdi şimdi bunun sesi daha güzel arkadaşlar. Koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi susma vakti geldi. Bir, iki, üç.
Ve arkadaşlar boyuyoruz. Ben sessiz kalamıyorum çünkü çok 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 çok, çok heyecanlıyım. <laughs> Neyse, heyecanlıyım. Ve boyuyoruz. Boyama, boyayı alıyoruz. Çünkü tam boyanmadı. Biraz az kalmıştı çünkü. Boyuyoruz. Ve bitti. Çok güzel oldu. Gitti bitti. <laughs> Bundan ben bunu hiç unutmam. Bu kelimeyi her zaman söyleyeyim. Gitti bitti her zaman söyleyeyim. Gitti bitti. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gitti bitti. Onu oraya koyalım arkadaşlar. Bu çok güzel oldu bence. Çok yakıştı. Ve arkadaşlar bay bay. Diğer videolarımızda da sizi göreceğiz. Ve bye bye. Sizi hiç unutmayacağız. Bye bye. Bye.